Evet arkadaşlar, Bizim Evin Halleri ikinci bölüme hoş geldiniz. İlk bölüme gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Çok iyi izlenme almasa da gene iyiydi yani. Sevdiğiniz güzel yorumlar aldım. İkinci bölümünü çektim arkadaşlar. Tamamen kendi hayal gücümü canlandırarak gerçek evde yaşanmış olayları yansıttım. Bu bölümde de Bizim Evin Halleri ikinci bölüm, her evde yaşanan olaylar. Başlık bu arkadaşlar. İyi seyirler. İnşallah bu da çok izlenir, çok like alır, çok yorum alır ki siz beğendikçe, izlendikçe ben de üçüncü bölümü çekerim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Çocuklar,
Efendim baba.
Efendim baba.
bakın size ne aldım.
Anam çok istediğimiz tablet.
Anam çok istediğimiz tablet.
Bakın bu tableti veriyorum. İkinizin sırayla oynayacaksınız. Kavga gürültü istemiyorum.
İlk ben oynayacağım.
İlk ben oynayacağım, ilk ben oynayacağım.
Ya ben oynayacağım ya.
Yo vallahi ben oynayacağım.
Ya versene şunu ya.
Ya hayır vermiyorum, ben oynayacağım ilk önce.
Ya babam ikinizin derin ya.
Ya bana ne, ben ilk önce dedim, ben ilk önce oynayacağım, ben senden daha büyüğüm bir kere.
Ya ikimiz oynayalım.
Ya ben oynayacağım ya.
Ya bro. Ya sen kimsin ya?
Hayır ben oynayacağım, ben senden.
Ya babam ikimiz oynayalım.
Ben senin ab...
Durun. İlk önce ablan oynuyor. Ondan sonra sıra sende.
Oo.
Ablan büyük.
Oh sıra bende. Bak gördün mü?
Of ya.
Bak kavga istemiyorum ha. Uslu uslu oturun, uslu uslu oynayın.
Sıra, sıra bende.
Ya tamam bekle biraz.
Ya sıra bende çabuk.
Tamam kardeşim sen git on beş dakika sonra geri gel.
Ya on beş dakika doldu, hadi ver.
Al kardeşim al, istediğin kadar oynayabilirsin.
Allah.
Şarjını bitiriyorum bir kere.
Lan bunun şarjı bitmiş. Ulan Sude, ulan Sude.
Sude, Polat.
Baba.
Baba.
Ya sizin saatin kaç olduğunuzdan haberiniz var mı?
Ya baba hafta sonu oyun oynuyoruz.
Ee, ödevler yapıldı mı?
Ya baba daha yeni tatil oldu.
Ya baba bugün cuma üç gün var, yaparız.
Ya saat on iki geçti. Bu evin kuralları var. Hemen yatıyorsunuz.
Ya baba.
Of ya of, tamam baba ya. Polat babam uyumadığımızı duyarsa keser bizi.
Oo oynamaya devam et. Babam kesin kış, kış uykusuna yatmıştır.
Ya o zaman devam ki.
Ya oğlum Sude ne yapıyorsun ya? Bir adam vuramadın ha.
Aa, alo. Kalkın alo. Ya size diyorum uyansanıza çocuklar. Haydi saat öğleni geçti öğleni. Aha.
Ya baba haftada iki gün tatilimiz var. Erken kaldırma bizi ya.
Oh gel keyfim gel. Akşam yatmasını bilmezsiniz, sabah kalkmasını bilmezsiniz. Öyle yok, bu evin kuralları var. Hadi kalkın bakayım. Hadi kalkın çabuk. Hadi.
Tamam baba ya. Of of.
Hadi çabuk üstünüzü değiştirin, giyinin kahvaltıyı. Her şey sizin sağlığınız için. Her şey sizin sağlığınız için.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya yeter ya, hep ben, hep sen mi Minecraft izleyeceksin?
Gel dışarı. Ya. Al.
Biraz da biz film izleyek ya.
Ya, ya bizim değil mi ya?
Aa. Aa.
E sizin olabilir.
Biraz daha iyi.
Ne yapıyorlar lan?
Eee Minecraft da kötü.
Ya en sevdiğim film ne?
Filmler daha iyi ya. Filmler.
Çocuklar bir sessiz olur musunuz?
Tamam anne.
Anne oyun oynuyoruz.
Tamam kızım, hadi akıllıca oynayın.
Tamam.
Allah!
Yes. Yeter.
Ay bu gürültü ne? Ay bu evin hali ne böyle?
Yani oyun oynuyoruz.
Yani arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz. Biraz idare et. Rezil olmayalım.
Hemen bu evi eski haline getirmezsen asıl bu seni rezil edecek.
Anam terlik mi? Çocuklar anne terliği geliyor. Direkt evi toplayalım.
Hayır.
Anne!
Hey gidi. Ah gözünü sevdiğim terliği. Çocuklar hadi yemek hazır.
Tamam anne geliyoruz.
Ama bak yemekler soğumadan gelin artık.
Anne ya beş dakikada oyun oynuyoruz.
Aa, beş dakika geçti artık. Nerede kaldınız?
Anne az kaldı, az kaldı, oyundayız.
Anne az kaldı az kaldı. Oyundayız geliyoruz.
Çocuklar on saniyeniz var. on saniye içinde geldiniz geldiniz. Yoksa topluyorum. on, dokuz, sekiz, yedi.
altı, beş, dört, iki, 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 elli sekiz salise, elli yedi salise,
Anne geldik.
elli beş salise, elli dört salise, elli üç salise. Sen?
Anne ne on saniyesi?
on saniye dedim, bize beş dakika gibi geldi.
Ee, anneler çocuklarına kıyamaz.
Evet Salih Hanım, e, bizim evin halleri ikinci bölümünü çektik. E, yeni dizimiz nasıl sence? Güzel mi?
Çok güzel oldu bence.
İlk bölümü tuttu. İnşallah ikincisi de tutar.
İnşallah ikinci bölümde tutar.
Bu seriye devam edeceğiz.
Evet, devam edelim.
Evet, şimdi Sude'nin düşüncelerini öğreniyoruz arkadaşlar. Sudenaz. Sudenaz, bizim evin halleri bölümleri nasıl? İlk bölümünü beğendin mi?
Evet.
İkinci bölümünü çektik. Nasıldı sence?
Güzel mi?
Güzel miydi? Polat, sen sevdin mi bizim evin halleri?
Evet.
Rollerini beğeniyor musun?
Evet.
Devamı gelsin mi? O zaman bu videoya
on bin like.
on bin mi? on bin atmazlar ya. Bunlar atmaz ya.
O zaman beş.
Atmaz. Tamam. beş bin de gelmez ama benim tahminim bir iki bin gelirse iki bin de gelmez değil mi? Gelir mi?
Bence şey gelir, yirmi bin gelir.
Gelmez. Evet arkadaşlar. Bak gerçekten bu videonun serisini istiyorsanız bol like atın, bol yorum atın ki ben de size çekeyim. Ama bu video tutmazsa çekmem, bırakırım. Ne yapayım? Böyle şeyler çekmeye devam ederim. Evet. Ya Betül, sen neden videoda sürekli osurdum osurdum diyorsun?
Bu ne lan?
Ve gene mi osurdun?
Efendim.
Ya sürekli osurdum yazıyorsun ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Üçüncü bölüm daha güzel olacak arkadaşlar.
Baba, sizi burada mı?
Üçüncü bölüm daha güzel olacak. Bekliyorum bak like'larınızı. Sude, Polat.
Baba.